Doldurdular lan ülkeme bütün mültecileri. Ne dost belli ne düşman, bunlar da kimin nesi? Kendi öz yurdunda olmuş Türk oğlu Türk mülteci. Milletim kanmayın sakın ha sözlerine. Verdikleri vaatlerin hepsi sahte özünde. Milletime simit ayranı reva görüyor bunlar. Doldurdular ceplerini, hala boşluk arıyorlar. Makam, mevki ve saltanat uğruna ölürsünüz. Milletimi kırdınız, birbirine düşürdünüz. İktidar ve yandaşları el ele vermişsiniz. Biliyorum elbet bir gün siz de sürünürsünüz. Sen devletsin, çocuk değil, nasıl kandırılırsın? Çözüm süreci ve FETÖ hepsinde kandırıldın. Bir millet düşünün ki devletine güvenemiyor. Koltuklarda oturanlar niçin hesap veremiyor? Dillerinden düşmez iş vatan millet Sakarya. Ne vatanı ne milleti, tüm dertleri parayla. Fakirin oğlu vatan için şehit oldu hudutta. Vekilin oğlu ne zamandır şehit oldu bu yurtta? Kerpiçten evlere asılır Türk bayrağı. Göremezsin villalarda feryat eden babayı. Sözde vatanseverler ya oğulları yapar bedelli. Söylüyorum ulan size, olmaz vatanın bedeli. İşçisi, emeklisi hepsi geçim derdinde. Ne sosyal bir hayat var ne de farklı eğlence. Fakirler şükredin diye fetva verir Diyanet. Bindikleri Mercedesler vatana büyük ihanet. Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkez, Alevisi fark etmez. Sorun etnik kökenlerde değil ki, sorun siyaset. Kardeşi kardeşe düşürdünüz siz, kahrolun. Düşün artık milletimin yakasından, mahvolun. Ben susan bu milletin haykıran gürsesiyim. İsmimin bir önemi yok, ben doğrunun peşindeyim. Şan ve şöhret sizin olsun, benim derdim milletim. Korkmadan da söylüyorum, ben atamın izindeyim.